Merhabalar, Atolyehobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu çarşamba örneği yine çok keyifli bir örnek. Görüyorsunuz ön arka tarafı simetrik. Yeleklerde, hırkalarda, hem yazlık hem kışlık ürünlerinizde rahatlıkla uygulayabileceğiniz bu örneği özellikle iki renkle yaptığınızda hem ipliği daha az kopararak ilerleyebiliyorsunuz hem de birbirine yakın renklerle kombinlediğinizde de hoş bir dokusu oluşuyor. Ya da tam tersi birbirine zıt renklerde. Ben rahat gösterebilmek adına daha uçuk tonlarda göstereceğim size. Ama örneğimiz iki sıranın tekrarı şeklinde. Bakın şu iki sıra, bu iki sıra, bu iki sıra şeklinde devam ediyor. Altta sadece başlangıçta bir sırayla başlayacağız ve ben düz bitirmeyi de göstereceğim size. Yani tüm ayrıntıları bu videoda olacak. İplik olarak yine koton iplik kullanıyorum ama angora ip dahil her türlü iple örebilirsiniz. Ve 2,5 numaralı tığ kullanacağım. Siz de ipliğinizin izin verdiği tığ numaralarını kullanarak rahatlıkla dediğim gibi örebilirsiniz. Alta bir miktar zincir çekerek, zincir sayısı vermiyorum çünkü ipe, ele, ürüne göre değişir. Bir miktar zincir çekelim. Yine küçük bir parçada göstereceğim ve örneğimizi hemen kuralım. Evet, bir miktar zincirimizi çektim. Örerken size bazı püf noktaları da vereceğim. O yüzden videonun sonuna kadar lütfen izleyin. Başlarken örneğimize yelpazeli dokuyla başlıyoruz. Dönüp birinci zincirimizin içine bir sık iğne yapıyoruz ki bu sonraki sıralarda bize tutunma noktası olacak. Sonrasında bir zincir yaparak 1, 2, 3, 4. zincirimin içine batıp şöyle çok sıkı olmayan bir ikili trabzan yapıyorum. Eliniz çok sıkı ise bir tavsiyem var. Ya da daha büyük isterseniz bir kez dolayın. 1, 2, 3, dördüncüsünün içine batarak, ki ben böyle devam edeceğim. Çünkü biraz büyük olmasını istiyorum. 1, 2, 3 aşamada çıkacağım. Bir zincir, aynı yere tekrar. 1, 2, 3 aşamada. Bu yaptığım işlem ikili trabzandan bir tık uzun, üçlü trabzandan bir tık kısa oluyor ve göze daha hoş ve geliyor bence. Ama ikili trabzan olarak da yapabilirsiniz. 3, aynı noktaya 4 ve aynı noktaya 5. kez trabzanımı yaptım ve bir zincir yaparak aşağıdan yine 1, 2, 3, 4. zincirimin içine sık iğne oluşturdum. İlk yelpazemiz tamam. İlk sıramızda yapacağımız işlem de bu aslında. Bir zincir, 1, 2, 3, 4. zincirimin içinden başlıyorum. Üçlü trabzan. Ama tabii yalancı üçlü trabzan. Aralarda bir tane zincir var. 3. Tekrar bir zincir, bir zincir. 5. kez yaptıktan sonra bir zincir yaparak 1, 2, 3, dördüncüsünün içine yine batıyoruz. İlk sıramızda yapacağımız işlem bu. Şimdi her sırada ipliği kopartabilirsiniz. Bu bir seçenek. Zaten birinci sıradan sonra bakın hep git gel yapacağımız için ipliğimizin yönü hep aynı noktada kalacak. Ama ben birinci sıramın sonunda önce ipliğimi koparacağım. İkinci sıradan itibaren düzene girecek. Bir zincir. 1, 2, 3, dördüncüsü. Yapmak istediğiniz üründen bir tık fazla, pardon, bu arada bir zincirimizi yapmadık. Yapın. Zincir sökmek oldukça kolay çünkü. İkincisi, üçüncüsü, dördüncüsü ve beşinciyi yaptık. Bir zincir yaparak alttan yine 1, 2, 3, dördüncüyü yakaladım. Sık iğne yaptık. Burada yetecek mi? Evet, yetecek. Bir tane daha yapabiliriz. Bir zincir, 1, 2, 3, dördüncüsü. Bir sıra yelpaze, bir sıra fıstıklı dokuyu oluşturacağız. 3. İki tarafı da kullanılabilir örgünün. 4 ve son olarak 5. Bir zincir yaparak 1, şu dipteki küçük olanı kaçırmayalım. 1, 2, 3, dördüncünün içine sabitledim ve de bir zincir yaparak bu noktada ipliğimi kestim. Diğer rengime geçebilirim.
Artık diğer rengimle 2 sıra öreceğim. Yani o 2 sırada bir değiştirme işimiz yelpazede değil, arada yaptığımız şu fıstıklı dokudan başlayacak. En son ipliğimizi kopardığımız yerdeyiz ve bu köşeye ipliğimizi bağlayarak başlayacağız. Kenarda bir sık iğnemiz vardı. Onun tepesine şu şekilde kilitleyerek başlıyorum. Hatta mümkünse bunu da sonrasında yok edeceğiz. 1, 2, bu ipliğimi de arada yürütüyorum bakın saklamak için. 3 ve 4 zincir. Arada 5 tane trabzanı yaparken birer zincir yapmıştık. Bunun birinci aralığına geçerek şu ipliğimi bir keseyim, kafamız karıştırmasın. Şunu. Şimdi bu aradaydık. Birinci aralığımın içine fıstık yapacağız. Onu nasıl yapıyoruz? İkili trabzan gibi bir kez doladım ama az önceki sistemle bakın. 1, 2 bekliyorum. Aynı noktaya tekrar. 1, 2 bekliyorum. Ve yine 1, 2 hepsini bir kere de topladım. 2 zincir. Hemen yanındaki boşluğun içine sık iğne ile bağladım. Bir zincir, yan tarafa geçtim. Bunu niye yapıyorum? Bir sonraki aşamada buraları kullanacağız. Sonra yine 2 zincir yapıyorum ve de son aralığımın içine diğer fıstığımızı yapacağız. 1, 2, 1, 2 ve üçüncü kez 1, 2, hepsini topluyorum. Bir zincir. Bu sefer bu yelpazenin üzerinde çalışacağım. Önce birinci aralık. Az önceki yaptığımla aynı işlem. 1, 2, 1, 2, 1, 2, hepsini topla. 2 zincir yap ve hemen yanındaki boşluğa sık iğne ile bağla şeklinde ilerliyorum. Bir zincir, hemen yan boşluğa geçiyorum ve 2 zincir yaparak buradaki yelpazemin son boşluğunun içine yine fıstık yapıyorum. 2 ve 3. Şöyle bir görüntü olacak. Bir zincirle şimdi yeni yelpazemize geçiyoruz. Önce fıstığımızı yapıyoruz.
Bu renkler de güzel oldu. 2 zincir, yan boşluğa bağladım sık iğne ile. Bir zincir, tekrar yan boşluğa geçtim. Buraları size çok yüksek gelirse bunları ikili trabzan da yapabilirsiniz bu arada. 2 zincir yaptıktan sonra yelpazemin son kısmına doğru geliyorum ve son yelpazemizdeyiz. Geçiş bir zincir. Hep aynı. Yani bu döngü bütün örgü boyunca devam ediyor olacak. 2 zincir, yan boşluğa, bir zincir, yan boşluğa, 2 zincir, son aralığa doğru geliyoruz. 2 ve 3. Daha en başta dönüşte bir tane sık iğne yapmıştık. Bağlama noktası demiştim. İşte bu noktaya buranın yüksekliğini kapatmak için iki kez dolayarak bu sık iğnenin tepesine batıp 1, 2, 3 aşamada çıkıyorum. Sıramın sonu da bu şekilde bitiyor. Burada da 4 zincirle başlamıştım ve ikinci sıramı tamamlamış oldum ama aynı renkte geri döneceğim. Üçüncü sıramız aslında yelpaze olan sıra. Dedim ya bir sıra yelpaze bir sıra bu diye. Nasıl başlıyoruz üçüncü sıramıza? 1, 2, 3, 4 zincirle başladım ve döndüm. Artık şimdi burada tam yelpaze ile başlamıştık. Tabii bu bir döngü olduğu için burada yarım yelpaze ile başlıyor olacağım. 4 zincir yaptım, döndüm ve bu trabzanın tepesine batarak ikinci trabzanım zincirimle birlikte bir zincir daha aynı yere tekrar batıyorum. Yani yarım yelpaze gibi düşünebiliriz ve bir zincir yaparak hani bu arada tam tepe noktada bir zincirle geçtiğimiz küçük bir boşluk yapmıştık. Bunun içine sabitliyorum. Bu altta yaptığımız işlem gibi. Bir zincir. Yeni yelpazemiz bu sefer tam bunun orta kısmında oluşacak. Tuğla taşları gibi kaya kaya gidecek. Bir zincir. Bu iki fıstığın tam ortasına. Bir. Aynı yere bakın. 2, 3, 4, aralarda bir zincir var ve 5. kez batarak yeni yelpazemizi oluşturduk. Ve bir zincirle bu aradaki tepe noktasına, yani küçücük yer vardı, buraya sabitliyorum. Ve yine bir zincir. Bu ikisinin arasına geldim. Çok keyifli bir örnek. Başta birazcık karışık görünür ama bir kere eliniz alıştıktan sonra inanın keyifli öreceksiniz. 2, 3, 4 ve 5. Bir zincir. Şuraya araya. Bir zincirle tekrar başlıyorum. Şöyle de göstereyim aslında ne yaptığımı. Bakın yelpazeler oluştu. Bu 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir zincir. Yarımla başladık, yarımla bitireceğiz. Dolayısıyla bir zincir bu köşedeki zincirimizin tepesine, şu noktaya batıyorum. 1, aynı yere tekrar 2 ve son olarak üçüncü kez battım ve de bu renkle de bu sıramı bitirdim. Şimdi pembeyi artık buraya bağlayacağım. Bu sefer pembeyle git gel yapacağım. Onu da görelim. Ondan sonra örneğimizi tamamlamış olacağız. Bu arada artık bu ipliğimi koparmıyorum. Çünkü hep git gel yaptığımız için başa dönmüş olacağız. Bu ipliğim burada beni bekliyor olacak. Şöyle. Son bakın aşamayı söktüm. Bu ipe geçeyim. Şöyle geçirdim. Ve bu ikisini beraber burada bir kilitledim. Yeni sıram, fıstıklı sırama başlarken bir zincir döndüm. Ve de ilk boşluğumun içine şöyle yapalım. Bağlama noktamız da olsun. Bir zincir yaptım, döndüm. Şu trabzanın tepesine de ben bir tane batayım. Bir boşluğun içine de. Bu bana sonra yardımcı olacak. Şimdi tekrar göstereyim, kafalarımız karışmasın. Bu noktada ne yaptık? En son yeşille bitmiştik. Onu bir kademe geri aldık.
Şöyle. Sonra bunu ekledim ve ikisini birlikte şöyle bir sabitledim. Bir zincir yaparak döndüm. Hem bu ilk trabzanın tepesine hem de yan boşluğuna bir tane sık iğne yaptım. Sonra başlıyoruz. 2 zincir. Yarım olduğu için burada bir tane göz var. Bunun içine 1, 2 bekliyorum. 1, 2 bekliyorum. 1, 2 kapattım. Bunu kapattıktan sonra bir zincir başağını aldım. Direkt bu yelpazeye geçtim ve yelpazenin ilk gözünden alttaki işlemi yapıyoruz. 1, 2. 1, 2. 1, 2, kapat. 2 zincir yap. Bunun orta kısmına sık iğne ile bağla. Bu döngü devam edecek demiştim. Bir zincir yan boşluğa geçip yine sık iğne yaptım. Bu ortalar benim sonra bağlama noktam. Buralarsa yeni yelpazelerin oluştuğu yerler olacak. 2 zincir. Son boşluğuma yine fıstıklar. 2 ve 3 kapattım. Bir zincir. Yeni yelpazeye geçiyorum. 1, 2, 3 kapattım. 2 zincir, yan boşluğa bağladım. Bir zincir, yan boşluğa geçtim. 2 zincirle yine fıstık yere geldim. 3 kapattım. Bir zincir. Bilerek kesmiyorum her ayrıntıyı görelim diye. Çünkü biraz kafa karıştırıcı olabilir. Böyle baktığınızda çok anlaşılmayan bir örnek. Ama aslında çok keyifli ve kolay. 2 zincir, bir zincir, 2 zincir ve yarımın olduğu yere kadar geliyorum. Nasıl başladıysak aynı şekilde bitireceğiz. Bir zincir. Şimdi burada ilk gözümüzün içine fıstığımızı yapıyoruz. 3 kapattım. 2 zincir yapıp nasıl burada 2 tane sık iğne yapmıştık. Burada da bir tanesini boşluğun içine, bir tanesi de zincirin tepesine bağlama noktası olacak şekilde 2 sık iğne ile bitirdim. Örnek görüldüğü üzere kendini iyice gösterir oldu.
Yeni sıramızda yine yelpaze yapacağız ve başladığımız noktaya geri döndük. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. sıra artık birinci sıra gibi. Yelpazemiz buradaydı, bir kaydı. Şimdi tekrar başa gelecek. Hep böyle kaya kaya gidecek zaten. Bunun için yine kendi rengimize devam ediyoruz. Bu noktada kalmıştık. İki tane sık iğne yaparak şimdi bir zincir döndüm. Buradaki gibi düşünün. Hemen dibine bir tane sık iğne bağlama noktası oluşturdum. Bir zincir. Bunlar demiştim aralar yeni yelpaze yerlerimizdi. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir zincir şu tepe noktaya bağlıyorduk. Bir zincir. Yine bu aradayım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir zincir yaparak buraya tepeye bağlıyorum. Böylece ilk başladığımız yere döndük. Şimdi burada tamla başlamıştık. Tam yelpaze. Demek ki bir sonraki sırada yarımla devam ediyor olacağız. Ama sıranın sonuna gelelim. Bu noktada hem iplik değişimini de görelim. Sıra sonuna kadar geldik. Son olarak bir zincir yaptıktan sonra kenardaki sık iğnenin tepesine batıyorum ama çıkarırken artık ipliğimi değiştireceğim için yeşili aldım ve bununla bir üst sıraya geçmeye artık hazırım. Şimdi yelpazeyi yaptığımıza göre fıstıklı dokuyu oluşturacağız. 1, 2, 3, 4 zincir döndüm. Evet, bu şekilde döndükten sonra fıstıklı kısma nereden başlıyorduk? Yelpazemizin şu iki tarafındaydı. 4 zincirimi yaptım, başını aldım, birincinin içinden başlıyoruz. 2, 3, kapattım. 2 zincir, yan taraf. Artık eliniz alışmaya başlamıştır diye tahmin ediyorum. 2 zincir. Şimdi buraya fıstık.
İpim bir katlandı bizim, pardon. 1, 2, 3, kapattım. Bir zincirle karşıya geçtim. 1, 2, 3, kapattım. 2 zincir yan boşluğa, bir zincir yan boşluğa ve 2 zincirle fıstığın olduğu yere geliyorum. Şöyle. Yeşiller, yani bu mint rengi olanlarda gördüğünüz üzere bu şekilde başlamıştık. Aynı şekilde başlayacağım ve döndüğümde yine yarım yelpaze ile geçeceğim. Biraz hızlandırıyorum bu noktayı. Burada göstermek istediğim temel şey ipliklerin artık koparmadan nasıl değiştirileceği olacak. Sıramızın sonuna kadar örüp hemen geliyorum. Sıramızın sonunda bu alttaki tek başına duran sık iğnemize ikili trabzan, pardon, üçlü trabzan yapmak için iki kez doluyoruz. Ve de burayı da tamamladık. Şimdi kendi rengimizde yine devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4 döndük. Bu renkte yarım yelpazeydi. Dolayısıyla kendi tepe noktasına batarak 1, 2, bir zincir daha, 3 tane trabzan yaptım. Bu yarım yelpaze ve bir zincir yaparak bunu şu noktaya bağlıyorduk. Bir zincir, yeni yelpazemiz. Aynı renkler hep aynı yelpazeler üst, yani aynı renklerde aynı yelpazeler üst üstüne gelecek. Bu da rehberiniz olsun. Tabii iki renkte yapıldığında. İki renkte yapmayı tercih etmemin sebebi iplik koparma derdinin olmaması. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya tepe noktaya bağlıyorum. Bir renkte ipimizin geçişi yanda hiç belli olmazken bir renkte böyle uzun olarak kalacak ama zaten kenara ya bir oya yapıyoruz ya dikiyoruz yelekte kullandıysak hırkada. Yani düğümle uğraşmaktansa o aradaki ipliği kaybetmek bence çok daha kolay. 1, 2, 3, 4. Ama tabii ki siz bilirsiniz. Ekle kopar da yapabilirsiniz. Belki de rengarenk öreceksinizdir, onu bilemiyorum. Son kısma doğru gelelim. Buradaki iplik değişimini de göstereyim. Ve tamamlamış olalım videomuzu.
Şöyle 2, 4, 5. Yarımla başladık, yarımla bitireceğiz. Bunu da buradaki zincirimizin tepesine batarak yapıyorduk. 1, 2. Şimdi üçüncüyü yaparken son hamlede kasma yapmayacak şekilde yeni rengimizi alıyoruz şuraya ve bununla bitiriyoruz. İşte yandaki uzun şerit bu. Ve bir zincir yapıp dönüyorum. Önce şuraya tepeye bir sık iğne, sonra yana bir sık iğne. İki tane bağlama noktasıydı bir tanesi. Bir tanesi de aradaki geçişimizin olduğu yerde. Sonrasında iki zincir ve bunun içinden fıstıkları yapmaya başlıyoruz. Zannediyorum anlaşıldı. Evet, bu şekilde döne döne hep aynı sıraları uygulayacağız. Peki düz bitmesi için nerede bitireceğiz? Şunu da göstereyim. Şimdi bir sıra yaparak başladık. Dolayısıyla bitirirken de bu renkle bir sıra yaparak bitireceğiz ama burada yelpaze ile başlamıştık. Bitirirken fıstıklı dokuda bitireceğiz ki bu nokta gördüğünüz üzere düz olarak tamamlanabilsin. Yoksa özel bir şey yapmıyoruz açıkçası. Nerede bitirmek istiyorsak yükseklik olarak oraya geldiğimizde bu noktayı örerek tamamlıyorsunuz. Bu durumda da düz olarak örgümüzün üst kısmı bitmiş olacak. Evet, bu şekilde örneğimi elimden geldiğince ayrıntılı olarak göstermeye çalıştım. Dilerim beğenmişsinizdir. Başta karışık görünecek, evet, ama sonra elinize aldığınızda bir bakacaksınız ki çok kolay bir şekilde ilerliyor. Bakın aynı renkler hep üst üstüne gelecek yelpazeler ve bir sıra yelpaze, bir sıra fıstıklı doku. Eminim harika projelerinizde kullanacaksınız. Vaktim olmadığı için ben her örneğimi tabii ki projeye çeviremiyorum. Ama bu örnek çok hoşuma giden bir örnek oldu. Dikdörtgen bir şalda da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bence ama en çok yelek ve hırkaya, özellikle yeleklere yakışacak bir örnek. Hele hele angora iplerle falan yaptığınızda böyle tiril tiril de bir dokusu olacaktır. Dilerim sizler de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Kolay, keyifli örnekler paylaşmaya devam ediyor olacağım. Instagram'da yine Atölye Hobiyim. Oradan da bana rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Orada daha çok resim paylaşıyorum tabii ki. Yaptığım ürünlerin farklı şekilde görüntüleri orada daha çok. Ama yorumlarınız ve beğenileriniz YouTube'da da benim için çok kıymetli. O yüzden Beğenilerinizi lütfen benden esirgemeyin. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.